Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili dostlar, Borsa İstanbul bist yüz Endeksi günü yüzde bir buçuk pozitif tamamladı. yüz elli altı puanlık artışla on bin beş yüz elli altı puandayız ve yüz on beş milyarlık bir hacim oldu. Saat on sekiz on üçte kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haberle karşınızdayız arkadaşlar. Gersan Elektrik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi hepinizin bildiği ve, e, Borsa İstanbul'un önemli elektrik enerji şirketlerinden birisi. Evet, Gersan Elektrik bugün yüzde sekiz nokta altmış beş ile neredeyse tabana çakıldı maalesef. E, arkadaşlar, e, son beş günde yüzde iki nokta otuz ikilik bir negatiflik var. Son bir ayda dört nokta on, yılbaşından itibaren ise yüzde seksene yakın bir kazanç söz konusu Gersan'da. Ve sermaye arttırım işlemlerine ilişkin şirket bugün bildirdiği habere göre yüzde iki yüzlük iç kaynaklardan bedelsiz sermaye arttırımı için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapmış. Evet, son zamanlarda artık görüyorsunuz S P K'nın önünde de birçok bedelsiz sermaye arttırım beklentisi var. Şirketler başvurularını yapıyorlar. Bugün iki üç tane şirket yaptı mesela. Ve Gersan Elektrik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi de seksen milyonluk sermayesini iki yüz kırk milyona çıkaracak. iki yüz, yüzde iki yüz oranında bedelsiz vermek istiyor. Bununla ilgili S P K'ya başvuru yaptı. Bundan sonra sonucu bekleyeceğiz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olabilirsiniz. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.